Çocuklar için gayet güzel olmuş, güzel bir ortam. Sevindik. Elimizden geldiğince katılmaya çalışacağız.
Çok teşekkür ederiz. Çocuklar için büyük bir eğlence, büyük bir etkinlik. Sağ olun, teşekkür ederiz hizmetlerinizden dolayı. Sağ olun.
Valla çok güzel bir etkinlik. Çocuklarımız eğleniyor. Teşekkür ederiz.
Siz neler söyleyeceksiniz?
Vallahi her zamanki gibi Ramazan ayında da şu anda etkinlikler devam ediyor. Çok güzel. Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Evet, çok güzel. Köpek yaptık.
Ne yaptın bugün?
Köpek yaptık.
Köpek yaptın. Göster kameraya karşı.
Evet.
Çok güzel yani. Eğleniyor çocuklar. Çok güzel bir şey olmuş. Çok sağ ol yapanlardan.
Yani bu pandemi sürecinde gayet güzel oldu. Çocuklar için de keyifli, büyükler için de değişiklik. Çok güzel. Devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Güzel bir etkinlik olmuş. Teşekkür ediyoruz belediyemize. Mutluyuz. <laughs> Yani çocuğumuz daha mutlu tabii ki. Yani geleceğiz. Teşekkür ederiz.